Arkadaşlar merhabalar, Standart Sürücü kanalına hoş geldiniz. Bugün Voge beş yüz yirmi beş R R var yanımızda. Dehşet manyak bir şey bu. Görüntü olarak da teknoloji olarak da gerçekten çok iyi. beş yüz C C sınıfında A iki ehliyete uyumlu güzel bir motosiklet. beş yüz yirmi beş D S X de aynı kalbi paylaşıyor. Çizgileri, teknolojisi, dengesi çok çok iyi bir motosiklet. Çift silindirli dört yüz doksan dört C C bir kalbi var. kırk altı beygir güç üretiyor ve bu da bunu A iki sınıf ehliyete uyumlu yapıyor aynı zamanda. Kaydırmalı debriyajı sayesinde vites geçişleri çok yumuşak, çok rahat. Bu motosiklet pist için yapılmış bir motosiklet. Ön tarafta U S D yani ters amortisör kullanılmış. Arka süspansiyonsa oldukça dengeli. Tabi bu süspansiyonlarla beraber virajda verdiği güven de doğru orantıda artıyor. Çift disk fren sistemi ve Brembo kaliperleriyle beraber inanılmaz güzel, inanılmaz kaliteli bir fren sistemine sahip aynı zamanda. Yol bilgisayarı, full dijital ekran, konforlu selesiyle beraber gerçekten kullanıcıların tamamen hizmetine sunulmuş bir motosiklet. A iki ehliyete sahip herkes bence bu motosiklete sahip olmak isteyecektir. Bu sınıfta bu kadar dolu bir motosiklet gerçekten piyasada yok denecek kadar az. Tasarım İtalyanlara benzettim ben. Geri kalan teknolojisi ve disiplini de Uzak Doğu'ya benziyor aynı. Bence çok heyecan verici bir motosiklet. Eğer günlük kullanımda böyle güçlü ve kaliteli bir motosiklet istiyorsanız biçilmiş kaftan. Motosiklet çift silindirli, sıvı soğutmalı bir kalbi var. Sıvı soğutmalı bir sistem kullanıyor. Amortisörler dediğim gibi yarış pisti için tasarlanmış U S D ters amortisörler kullanılmış. Ön disk kaliperleri Brembo. Brembo zaten kendini kanıtlamış bir firma. İnanılmaz iyi frenler yapıyorlar. Lastikler Pirelli Rosso üç fabrika çıkışlı geliyor. İnanılmaz güzel lastik. Zaten neredeyse tüm yüksek C C motosikletlerde kullanılan lastik bu. Gerçekten performanslı lastikler. T C S mevcut. Açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da viraj yaparken vesaire kapatıp rahatça viraja yatıp kaldırıp motosikleti kullanabilirsiniz. Çoklu güç modu mevcut. üç modu var. Normal, spor ve boş zaman olarak. Spor modu aldığınızda her şey değişiyor. Çoklu güç modu gerçekten etkili. Aynı zamanda T F T ekranı var. T F T ekranda gayet okunabilir ve net. Güneşte herhangi bir parlama vesaire yapmıyor. Voge'un kendi sitesindeki bilgilere dayanarak motosikletin elli beş beygir olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda her Voge marka motosiklette olduğu gibi ön kamera da mevcut. Bu da sürüşünüzdeki güvenliği arttırıyor. Şöyle Allah göstermesin, başınıza bir olay geldi, bir sıkıntı yaşadınız. Kamera kayıttaydı, kanıt oluyor elinizde. Ayarlanabilir ön süspansiyonu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gidon üzerinde. Şimdi oturuş pozisyonuna geçelim. Motosikletin ağırlığı çok dengeli gibi. Yani öyle ağır bir motosikleti tutuyormuşum gibi değil şu anda. Gayet hafif, yani ağırlığı aşağıda olduğunu hissedebiliyorsunuz. Oturuş pozisyonu hafif öne eğik, konforlu. Gidonun yapısı da gayet iyi. Konumlandırılması, yüksekliği vesaire. Yani şöyle gayet konforlu olacağını düşünüyorum. Elektrik yok. Debriyaj maneti ayarlı değil ama ön fren maneti ayarlanabilir. Ayrıca bu motosiklette kullanılan malzeme kalitesi gayet iyi. Yani öyle dandik bir plastik yok. Sesi şöyle dinleteyim size. Tok bir plastik sesi var. Aynaları gayet iyi. Şöyle açalım.
Bayağı sertmiş vidalar. Aynalar da gayet iyi ve geniş. Çok dirsek ve omuz göstereceğini düşünmüyorum. Gelelim ön tarafına. Motosikletin kanatları inanılmaz iyi duruyor. Böyle ben geliyorum gürül gürül gibi duruyor. Egzozu dört yüz elli S R'da olduğu gibi büyük ve geniş. Birazdan sesini de dinletirim size. Zaten bu motosiklet beş yüz yirmi beş D S X ile aynı kalbi taşıyor daha önce söylediğim gibi. Fakat beş yüz yirmi beş D S X kırk yedi beygirken bu motosiklet elli beş beygir. Voge'un internet sitesinde yazan bilgilere göre konuşuyorum. Sele rahatlığı orta sert, yumuşak da denilebilir. Arka sele daha sert. Zaten artçı bu motosiklette çok konforlu seyahat edebileceğini düşünmüyorum. Aynı zamanda yan tarafta U S B girişi de mevcut. Telefonunuzu vesaire şarj etmek için. Ayarlanabilir amortisörden bahsetmiştim. Gidonun üzerindeki yerlerden sağa sola sert veya yumuşak olarak ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda A B S ve ateşleme beyni boş. Bu da yani Alman kalitesini ortaya çıkartıyor. Fren diski tek disk, çift değil. Tüm aydınlatması L E D bu arada motosikletin. Kafa aşağıda olduğu için yolu çok iyi aydınlatacağını düşünüyorum. Zaten detaylı görsellerde de göreceksiniz. Bu arada ön farlarda karşılaması mevcut animasyonlu bir şekilde. Arkadaşlar motosikletin bir de sesini dinleteyim size. Mikrofonu buraya taktım. İnşallah net ve güzel bir ses alırsınız.